Görseli inceleyelim. Görselde altıgen var birincisinde, ikinci şekilde altıgenin içerisine kare yerleştirilmiş. Demek ki biz de soru işaretli yere buradaki dairenin içerisine kareyi yerleştirmemiz gerekiyor. Da sarı renkte olmalı. İncelediğimizde doğru cevap A şıkkında verilmiştir. Görüntüleri inceleyelim. Baktım şuradaki birinci şekilde üçüncü şekle, birinci şekil şöyle aşağı dönmüş yönü üçüncü şekle göre zıt olmuşlar. Aynı mantık üçüncü sırada da olacak. Bu sefer 180 derece yukarıya doğru bakacak. O halde doğru yanıt C şıkkında verilmiştir. Evet, şekli incelediğimizde birinci ve üçüncü şekil birbirinin aynısı gözüküyor. İkinci satırda da aynı durum var. O halde üçüncüde de aynı görüntüyü arayacağız. Doğru yanıt A şıkkında verilmiştir. Şekilleri inceleyelim. Şekillere baktığımızda bu şekilden 3 tane görüyoruz. Bu şekilden de 3 tane görüyoruz. Fakat bu şekilden 2 tane. O halde o şekli de 3 yapmamız gerekiyor. Doğru yanıt A şıkkında verilmiştir. Şekli inceleyelim. Birinci satıra baktığımızda birinci satırda birinci ile ikinci şekil birleştirilmiş fakat içerisi siyah olmuş, dışarısı beyaz olmuş. İlk şekilde renkler yer değiştirmiş. İkinci satıra baktığımızda birinci ile üçüncü şekilde de aynı olayı görüyoruz. O halde şu kare bunun içerisine girilecek. Daha sonra buradaki beyaz siyah olacak. Siyah da beyaz olacak. Doğru yanıt A şıkkında verilmiştir. Evet, birinci ve ikinci saat birleştirildiğinde kesişen yer silinmiş, doğru görüntü açığa çıkmış. Birinci ve ikinci saat birleştirildiğinde bu görüntü ortaya çıkmış. Burada da yanlar kesiştiği için silinmiş. Sonra bu görüntü var. O da C şıkkında verilmiştir.
Görselleri inceleyelim. Buradaki yarım daire ikinci görselde yukarıya doğru bakmış. O halde bu üçüncü görselle dördüncü görseli kıyaslayacağımız zaman üçgende aşağıdan yukarıya ya da yukarıdan aşağı ters çevrilmeli. Yani görüntü A şıkkındaki gibi olmalıdır. Çember dörde bölünmüş ve çapraz bir şekilde şu kısımlar boyanmış. O halde kare de dörde bölünecek ve çapraz bir şekilde boyanacak. Aynı yön olmalı. O yüzden B şıkkını eledik. C ve D şıkları zaten olmaz. Doğru şık A'dır. Görüntüleri inceleyelim. Soru işaretli yere ne gelecek karar verelim. Baktığımızda şöyle bir çarpı işareti görüyoruz aslında. Bu çarpı işareti bir kez ayağa kaldırılmış. Bu yönde, saat yönünde bir kez daha yan yatırılmış. Yani her seferinde bir kez döndürülmüş. Aynı olay ikinci satırdaki şekiller için de geçerli. Üçüncü satırda da yine bu ikinci şekil bir kez yana yatmalı. Sarı bu tarafta yer alacaktır. Görüntüyü incelediğimizde dikkat etmemiz gereken nokta şudur. Bu uzun taraf gözükecektir. C şıkkında şu şekilde kısa gözükmüş olmaz. Doğru yanıt B'de verilmiş. Görüntüleri inceleyelim. Baktığımızda şu dışarısındaki, içerisindeki yapılara bu taraf hemen 180 derece yan çevrilmiş, bu tarafta yer almış. Ve daha sonra 180 derece aşağı yöne çevrilmiş. Buraya baktığımızda da burada da 180 derece yan çevrilmiş. Sonra 180 derece aşağı çevrilmiş. İncelediğinizde aynı mantık burada da geçerli olacak. Yani 180 derece dikey konumda çevrilmesi gerekiyor bunu. O halde mavi aşağı gelir, sarı yukarıda kalır, C şıkkındaki görüntü elde edilir. Kağıtları inceleyelim. Yeşil kartlar üstten aşağı doğru yön değiştirmiş. İlk kartta üstte yeşil var iken ikincisinde bir tanesi aşağı geçmiş. Sonraki sıralamada ise üstteki tek yeşil en alta gelir ve en altta 3 yeşil olur. Doğru yanıt D şıkkında verilmiştir.
Görüntüleri incelediğimizde küçük daire, orta daire, büyük daire var. Buraya baktığımızda orta daire, büyük daire, küçük daire var. Aşağıda büyük, küçük daire var. Dairemizin orta olması gerekmekte. Karemizin de küçük olması gerekmekte. Karede de büyük, orta, küçük olacak. Şimdi bu şekli elde ettik. B ve D şıkkında kaldık. Şimdi buna göre yorumlayacağız. Ve görüntü şu üçüncü satıra bakacak olursak buradayken bir sonrakinde buraya geçmiş mavi, bir sonrakinde aşağı geçecek. Yani D şıkkı gibi olacaktır. Yine aynı mantık, sarı buradayken bir dahaki seferde bu bölüme geçmiş. Bir dahaki seferde bu bölüme geçmiş. Görüntüleri inceleyelim. Baktığımızda bu görüntüden 3 tane var. Bu görüntüden de 3 tane var. Bundan 2 tane var. O görüntüden bir tane daha olmalı. Doğru yanıt D şıkkında verilmiştir. Burada sayılarla ilişki kurulmuştur. Şekli incelediğimizde birinci ve ikinci şekil birleştiğinde beyazların kesiştiği yerler yok olmuş, kesişmeyen kısımlar ise yazılmış. Aynı mantık burada geçerli. Şu üçü gitmiş. O halde kırmızılara da bakıyoruz. Kırmızıların kesiştiği yerler de gitmiş. Bu görüntü elde edilmiş. Tekrar buraya bakıyoruz. Şöyle beyaz kesişecek, gidecek. Sonra kırmızı kesişecek, gidecek. Geriye kalan görüntü ise A şıkkındakine verir.